Medeniyetimizde iftar ve sahur sofralarına özel yiyecek ve içecekler var mıydı? Sofra düzeni, yemekler, yemek adabı, tatlılar ve iftara davet edilen misafirler Osmanlı toplumundaki Ramazan ayının birer kültürel hazinesidir. Ramazan ayına hazırlık aşamasında Ramazan'dan bir hafta önce aile reisi kağıdı kalemi alır, Ramazan için ne gerekliyse listeye yazardı. Evin hanımını da sorar, eksikleri tespit ederlerdi. 5-6 teneke yemeklik sade yağ, buna rugani denirdi. Dakik denilen has un ve Odessa'dan gelen böreklik un listeye eklenirdi. Elmasiye denen meyve peltesi de Ramazan'da özellikle iftariyeliklerin arasında yenmekte ve hazırlık aşamasında kilo ile alınmaktaydı. Durumu orta halli olanlar mahalle bakkalından, variyetli olanlar ise Asmaaltı denen dükkandan en kaliteli yiyecekler temin ederlerdi. Yazın ev hanımlarının Ramazan için hazırladığı reçeller ve şuruplar vardır. Aylar önceden kurulan turşular ise yine Ramazan için özel sebzelerden hazırlanmaktadır. Söğüş, et, soğuk pilav, pestil ezmesi sahurun ana yemekleriydi.